Uçurumun kenarındayım Hızır Ulu Dilber Kalesi'nin burcunda Vazgeçilmez belaya nazır Topukların boşluğun avcunda Derin yar adımı çağırır Kaldım parmaklarımın ucunda Uçurumun kenarındayım Hızır Bir gamzelik rüzgar yetecek Ha itti beni ha itecek Uçurumun kenarındayım Hızır Divan hazır Ferman hazır Kurban hazır Güzelliğin zulme çaldığı sınır Başım döner beynim bulanır El etmez gel etmez Gözleri bir renk bir davet Gülce uzak uzak dolanır. Mecaz değil, maraz değil, gülce semavi bir afet. Uçurumun kenarındayım Hızır. Gülce bir beyaz sihir, canıma bedel bir haz nur, nar ve nurdan bir zehir. Gülce arafta infaz, bir tek bakışıyla suyum ısınır, güzelliğin zulme çaldığı sınır uçurumun kenarındayım Hızır. Ben fakir en hakir bin taksir. Cahil cesaretimi alem tanır. Ateşten kalleş, mızrakla gürzden, dabbetül arzdan. Deccalden yedi düvelden korku bilmeyen ben. Tir tir titriyorum gülceden. Ödüm patlıyor gülceye bakmaktan, nutkum tutuluyor, ürperiyorum. Saniyeler gözlerimde birer can. Her saniyede bir can veriyorum. Uçurumun kenarındayım Hızır. Bir dilber kalesinin burcunda. Vazgeçilmez belaya nazır topuklarım boşluğun avcunda. Derin yar adım çağırır kaldım parmaklarımın ucunda. Uçurumun kenarındayım Hızır.